Birkaç sorumuz olacaktı.
Olur olur tabii ki.
Hazır mı herkes? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener pazar günü İstanbul'daydı. Proje ve aday tanıtım toplantısına katıldı. Orada size hedef alan çok sert açıklamaları oldu. Eli genel merkezde, gözü başka mevkilerde, boş zamanlarında İstanbul'da olan bir İstanbul'u yönetemez dedi. Kısa bir süre önce Cumhurbaşkanlığı seçiminde de sizi aday olması için kamuoyuna çağrı yapmıştı. Oradan buraya nasıl gelindi, nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Ben açıkçası bu seçim döneminde çoklu bir rakiple karşı karşıyayım. İstanbul'da rakibimiz olan birçok arkadaşımıza, birçok hemşerimize ya da siyasi parti temsilcisine ya da onları temsilen yapılan bir takım siyasi müzakerelerde, konuşmalarda şahsıma dönük tutarlı tutarsız, yalan yanlış, eksik fazla, adı her neyse yorumlar yapılacaktır. Bu yapılan yorumları ben hiç muhatap almayacağım. Ama hani İstanbul'a dair bir proje ya da İstanbul'da yaptığımız bir işe dönük bir tarif olur ise bu kapsamda elbette cevabını veririm. Ama bu söylenen siyasi, muğlak, geçerliliği olmayan bir takım tariflere asla muhatap olmayacağım. Bunun ismi AB Partisi ya da AB lideri, partisinin lideri benim için fark etmiyor artık. Benim işim şu anda İstanbul seçimine dair 16 milyon insanımıza geçtiğimiz 5 yılın hesabını vermek, önümüzdeki 5 yılla ilgili de tasarruflarımızı ve tasarımlarımızı aktararak en güçlü şekilde demokratik bir zeminde tarihi oy rekoru kırarak inşallah tekrar seçilebilmek, tek yolculuğum bu.